Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle kumaşımın rengini göstereyim. Koyu gri rengimle çok güzel bir model anlatacağım. Hemen şöyle arkadaşlar zürafamı hazırladım. Buradan aynı renkten çalışacağım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Bir iki tane zürafa yapacağım. Hemen zürafamın iç kısmına tekrardan bir tane düğüm atıyorum. Ve pırpır oluşturuyorum arkadaşlar. Buradan düğüm attım. Dip kısmına ipimi indiriyorum. Ve sinek kanadımı oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen yanından bir, iki, iç kısmına tekrar düğüm atıyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Hemen uç kısmına tekrardan bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. İpimi dip kısmına indirdim. Buradan bir, iki, hemen bir tane daha.
Bakın, iki tane daha zürafa yapıyorum. Buradan pırpırların boyları eşit olsun arkadaşlar. Ne kadar eşit görünürse o kadar güzel bir görüntü olur. Bakın şöyle dip kısmına bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen şu kısmından bu şekilde ipimi indiriyorum. Hemen sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, buradan dokuz. Dokuzuncunun iç kısmına tekrar bir tane düğüm atıyorum. Hemen dip kısmından ipimi bu şekilde indirdim. Şimdi buradan iki tane daha zürafa yapacağım. Orta kısmı arkadaşlar, burası beş tane olacak. beş tane sinek kanadı ortada. sekiz tane zürafa olacak. Çiçeğimi buraya çalışacağım. Hemen burayı tamamlayıp geliyorum. Modelimin alt zeminini oluşturdum arkadaşlar. Hemen buradan sayıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zürafamızın iç kısmına bir tane düğüm atıyoruz.
Hemen yanındaki zürafaya da bir düğüm atıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Buradan arkadaşlar bir, iki, üç. Burada da üç tane zürafa var. Burada da üç tane. Tam orta kısmına bu alttaki ipimi bak bu şekilde yuvama bağlıyorum ve onu arkadaşlar keseceğim. Altında biraz yürüttükten sonra bu şekilde gizlemiş olacağım altına. Hemen ilk pırpırımızı oluşturalım. bir, iki. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen diğer pırpırlarımı da şöyle çalışalım. dört, beş ve altı tane pırpır çalışıyoruz arkadaşlar çiçeğimizin alt kısmına. Hemen yanından arkadaşlar buradan bir tane düğüm attım. Şöyle çevirebilirsiniz. Çevirmeden de çalışabilirsiniz. Hemen yanından bu şekilde pırpırlarımın uç kısımlarına düğüm atıyorum ve yuvalar oluşturuyorum. Ve beş arkadaşlar. Hemen şöyle geri çevirdim. Bakın öne geri aldım. Hemen buradan arkadaşlar bakın şuraya bir düğüm atıyorum. Burada bir bir boşluk oluştu. Bu kısmı pırpır çalışacağım. Hemen buraya dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve Şuradan dört. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Buraya da dört tane pırpır çalışıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen şu uç kısmından arkadaşlar dikkatli bir şekilde kestim. Çiçeğimi arkadaşlar bakın bu şekilde oluşturdum. Hemen buradan burada bakın şuradan bir düğüm atıyorum. Hemen yanından tekrardan bir düğüm daha attım. Bir yuva oluşturdum. Bu alttaki ipimle bağlıyorum arkadaşlar. Arkada düğüm kirliliği olmaması için. Hemen buraya da dört tane pırpır çalışıyorum. Şuradan kestim. üç ve dört. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok tatlı, güzel bir çiçeğim oldu. Hemen dikkatli bir şekilde kestim arkadaşlar. Bakın buket çiçeği gibi. Şöyle de modelim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten. Yani eski bir model ama günümüze bu şekilde renkleriyle uyarladım. Yepyeni bir model oldu diyebilirim arkadaşlar. Hemen diğer rengimi de şöyle göstermek istiyorum. İki farklı renkle çalışacağım ama siz istiyorsanız ki tek renkle yapıp iç kısmını bu şekilde bir renkte çalışabilirsiniz. bir, iki, üç ve dört. Hemen buradan arkadaşlar bir düğüm attım. Bakın bu ipimin burada yürütmemin tek sebebi şöyle göstereyim arkadaşlar, soran arkadaşlarım için. Bu ipi altta yürütmezsem buradan keseceğim arkadaşlar. Burada kestikten sonra böyle ip oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde dibinden kesiyorum ama benim gibi dibinden kesmeyen arkadaşlarım için böyle uzun ip görüntüsü oluyor. O görüntüyü sevmediğim için bu şekilde arkadan temiz çalışmayı seviyorum. Bakın hiç nereden başladığım bile belli değil. Eğer bu şekilde çalışırsanız temiz bir işçilikle çalışırsınız. Hemen bir düğüm atıyorum. Ve buraya altı tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen buradan kestim. Gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmak da tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şöyle beş ve altı arkadaşlar. Buradan kenardan bakın böyle hiç çevirmeden bu şekilde de yapabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım için çevirmek daha kolay. Bu yöntemle de çalışabilirsiniz. Bakın şöyle hemen çeviriyorum. Aradaki mesafeyi güzel ayarlayın. Pırpırlarınızın boyları eşit olsun. Hemen şöyle bakın çevirdim. Çevirdikten sonra arkadaşlar bakın, buraya küçük bir yuva oluşturuyoruz. Buradan pırpırımızı çalışıyoruz.
Buraya dört tane pırpır çalışacağım. iki, üç ve dört arkadaşlar. Modelim bu şekilde devam edecek. Çiçeğimi zaten ilkini anlatmıştım detaylı bir şekilde. Bu rengini de görmenizi istedim. Hemen modelimi tamamlayıp arkadaşlar fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğenerekten çalıştığım bir model oldu. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum. Bakın. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Gerçekten renk tonu çok güzel oldu. Bu kumaşa bu tonlarda çok yakışıyor. Genelde bu tonlarda çalışıyorum arkadaşlar. Modellerimin renklerini çok beğenerekten çalıştığım bir model. Güzel de ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H I P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de en az dört kenar bir yazmaya bu aralıkta yaparsanız arkadaşlar, bakın bu aralıkta olursa bin dört yüz T L'den başlar arkadaşlar. Minimum fiyatı budur. İşçiliğe göre fiyat değişir. Eğer işçiliğiniz o kadar iyi değilse bakın şöyle zürafa boyutumu göstereyim arkadaşlar. Zürafalarım çok küçük oldu. Yani sizin zürafalarınız daha büyükse, pırpırlarınız daha büyükse tabii ki de mesela modelinizin arasında şöyle büyük bir mesafe bırakacaksanız fiyatınız azalır arkadaşlar. Ama işçiliğiniz gerçekten düzgünse bu fiyatlara yapabilirsiniz. İşçiliğiniz düzgün değilse bu fiyatlara yapmayın arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Fiyatlarım sadece fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram'dan da takip etmek isterseniz arkadaşlar orada da Eslem Nur Oyaları aynı profilim. Oradan da beni bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.